yirmi dört saatte bağlama büyüsü. yirmi dört saatte hayatınızın mucizesini yaşamaya ne dersiniz? Sevdiğiniz kişi bir türlü sizi fark etmiyor ya da sizden uzaklaşıyorsa en etkili büyülerden biri olan bağlama büyüsü işe yarayacaktır. yirmi dört saatte bağlama büyüsü ile size nasıl kapılacağına inanmayacaksınız. Onu özlerken, ağlarken geçirdiğiniz gecelere son vermenin bir yolu var. Etkili bir bağlama büyüsü ile bunu sağlayabilirsiniz. Ancak yapıldığında oldukça etkili olacak ve bir günde sonuçlar alabileceğiniz bu büyü sayesinde karşınızdaki insanı kendinize bağlamanız oldukça mümkün bir hale gelecektir. Bu büyü uzman bir medyum tarafından yapıldığında çok daha kısa bir süre içerisinde hayatınıza etkilerini gösterebilir ve karşınızdaki insanı kapınızda kul köle edebilir. Bu yüzden medyum seçiminiz oldukça önem teşkil etmektedir. Bu gibi büyüleri bireysel olarak yapmamanız sizler için önem teşkil edecektir. Çünkü bireysel olarak yapılan büyülerde eksik yapılan bir işlem hayatınızı alt üst hale getirebilir. Bunun için uzman bir medyumdan destek almanız veya uzman bir medyumun bu işlemi yapması sizler için çok daha hayırlı olacaktır.